Silk Road dediğimiz İpek Yolu'nun bugün yeni dünyada canlanmasına bakıyoruz. Evet, bu yerde canlanmıyor, ağırlıklı olarak havada canlanıyor.
Mevcut literatürde bu kadar büyük bir toprak hareketi şu an elimizdeki bilgilerle bir proje kapsamında yok.
Havalimanımızda şu anda 80 bin kişiye destek sağlayabilecek bir network yapımız var ki bu Türkiye'deki orta büyüklükte bir şehirdeki internet kullanıcı sayısı kadardır.
Yaklaşık 60 tonluk bir malzemeyi sıfır kotundan alıp 40-82 kotuna çıkardık. Bu ciddi anlamda kesintisiz, takıntısız bir kaldırış. Gerçekten arkadaşları tebrik ediyorum.
Sürecin en başında bu hayalin nasıl gerçek olacağını söylüyorduk. Bugün ise nasıl başardığımızı anlatıyoruz.
Bu bir özgüven projesi. Tamamen Türk sermayesiyle, Türk bankalarıyla, Türk işçisiyle yapıldı.
Yeni evimizde görüşmek üzere.